Haleluya. Rab sana şükrediyoruz. Sen gerçekten de kutsal olan ve yaşam olansın İsa.
Evet.
Evet ya Rab, işte bugün buradayız. Sözünde dediğin gibi sana iman edenin içinden diri su ırmakları akacaktır.
Amen.
Evet Kral. Bizim içimizden senin ruhun aksın. Bizi doldur. Bugün senin ruhun egemen olsun. Bugün senin varlığın bizde egemen olsun. Ve bugün bizim aracılığımızla sen konuş Yüce İsa. Senden olanı duymak ve senden olanı işitmek istiyoruz. Biliyoruz ki sen tek ve öncesizlik olan ve sonsuzluk olan Tanrısın. Sana şükürler olsun İsa. Adına yücelik olsun Baba. Evet sevgili kardeşler, tekrar hoş geldiniz. Rabbin ruhu sizinle birlikte olsun. Evet. Nasıl gidiyor haftanız?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor. İyi gidiyor.
İyi gidiyor, değil mi? Hızlı ve yoğun mu geçiyor? Hmm.
İyi geçiyor.
İyi geçiyor.
Bu hafta iyiydi.
Tanrı'yla iyi geçiyor.
Evet.
Evet, bazen <laughs> iyi değiliz. Oluyor öyle şey.
Evet, dünyasal yaşamda işlerimiz çok.
Evet.
Hayatla yoğun bir şekilde mücadele ediyoruz. Her ne kadar işlerimiz olmasa bile, bazen işlerimiz olmasa bile biz kendimize mutlaka yeni işler ediniyoruz. Ya da bazı sebepler kendimize bulabiliyoruz.
Sorun çıkarıyor.
Yani bu sadece başkaları için değil, bütün insanlık için böyle. Bazen bizim için de böyle. Oysa o kadar çok ses var ki hayatta ve dünyada, bazen kulaklarımızı kapatıp sadece gerçek olanın sesini duymak gerekiyor. Çünkü o sürekli aslında konuşuyor.
Hmm.
Dünyanın yaratılışından bu yana kendini tanıtma ihtiyacı e, duyduğu andan itibaren Tanrı konuşuyor. Ve hiç susmadı. Ve hala konuşuyor. Yeter ki duymak isteyelim. Bunun için de bizler kulaklarımızı dünyanın seslerine kapatmamız gerekiyor. Ama maalesef dünyanın seslerine kulaklarımızı kapatamadığımız için sürekli Bir yoğun çabalama içinde ya da kovalamaca içinde ya da iş için ya da farklı sebeplerden dolayı. Yani örnek, bugün en az birkaç kardeş gelmesi gerekiyor. Uzun zamandır gelemiyor ama işleri çok yoğun. Sürekli yoğun. Ama ne zaman bir araya gelsek, ne zaman konuşsak sürekli yoğun olduğunu, yeni bir iş olduğunu, artık ilerleyen haftalarda izin kesinlikle olacağını ama bir türlü konuştuğumuzun üzerinden en az bir üç hafta geçmesine rağmen hala da hep aynı sorun, hep aynı sebepler oluşuyor. Ama farklı şeylere zaman bulunabiliyor.
Hmm.
Yani farklı işlere mutlaka zaman bulunabiliyor. Oysa e, biraz kulaklarımızı kapatıp Tanrı'nın sesini duymaya e, bir zaman ayırmıyoruz.
Hmm.
İşte zaten e, iblisin yapmak istediği de bu. Tanrı bizimle konuşuyor. O yüzden e, ben de bugün sizinle Tanrı'yla konuşmanın ve Tanrı'yı dinlemenin önemini size vurgulamak istiyorum. Çünkü bizler Tanrı'nın konuştuğunu gerçek anlamda duyabilir isek ve biz de onun konuşmasına cevap verir isek, o zaman Tanrı bizimle e, isteğinin ne olduğunu ve bizim isteklerimizi de duyup onları mutlaka yerine getirecektir.
Hmm.
Çünkü biz bazı sorunları kendi gücümüzle ya da kendi isteğimizle halletmek istiyoruz.
Hmm.
Tanrı'nın önüne getirmek yerine farklı kişilerin önüne getirebiliyoruz. Ya da kendi gücümüzle bazı şeyleri çözmeye çalışıyoruz. Ama e, Tanrı adamları böyle yapmadı sevgili kardeşler. Bunun örneklerini e, kutsal sözler ışığında bakacak olursak ne diyor? E, mesela sevgili kardeşler, Amos yedinci bölüm bir ve üçüncü ayette şöyle diyor. Eğer bakacak olursak, bakalım burayı.
Bak bakıyorum.
Egemen Rab bana şunu gösterdi. Kralın payına düşen otlar biçilmişti. Otlar yeniden yeşermeye başlarken Rab sürüyle çekirge yaratıyordu. Çekirgeler ülkedeki yeşil bitkileri yiyip bitirince, ey egemen Rab, lütfen halkını bağışla dedim. Yakup soyu buna nasıl dayanır? Zaten küçük bir halk. Bunun üzerine Rab düşüncesini değiştirdi. Gerçekleşmeyecek bu dedi. Şimdi burada Amos'a baktığımız zaman Tanrı İsrail halkına kızgın ve Amos aracılığıyla e, İsrail halkına vereceği cezadan bahsediyor. Ve tabii ki Amos bunu duyunca ister istemez üzülüyor. Neden üzülüyor? Çünkü İsrail halkına bir ceza verecek. Ee, ve sizin payınıza düşen bu diyor. Çünkü Tanrı hoşnut değil bu durumda. Tanrı hoşnut olmadığı için onlara ceza vereceğini bahsediyor. Çünkü aralarında bir iletişim yok. Bir birlik yok. Tamamen onlar dünyasal yaşama dalmışlar ve Tanrı'yı unutmuşlar ve hiçbir konuda Tanrı'yla zaman geçirmeyi ya da Tanrı'yı dinlemeyi e, tercih etmediler. Ve Amos diyor ki, Amos'a diyor ki onlara böyle bir ceza vereceğim. Amos Tanrı'ya yalvarıyor. Bak, kimin için yalvarıyor?
Halk için.
O halk için yalvarıyor. Amos kim? Ama Amos Tanrı'nın gözünde lütuf buldu ki Tanrı onun sözünü dinleyecek kadar onun sözünü yerine gerçekleştiriyor. Ne yapıyor Amos? Tanrı'ya dua ediyor. Rab diyor, bu düşünceni lütfen değiştir. Onları yok etme. Biz kimiz ki diyor. Sen onları yok edeceksin.
Küçücük bir halkız.
Ama Tanrı Amos'a, sevgili kardeşler, cevap vererek tamam diyor. Bu konuda senin dediğini yapacağım. Onlara böyle bir ceza vermeyeceğim.
Hı hı.
İbrahim'in hayatını incelediğimiz zaman biliyorsunuz ki Sodom ve Gomorra'yı yok etmek istediği zaman Tanrı İbrahim'e ne dedi?
Hı hı.
Ben yapacağımı İbrahim'den mi saklayacağım dedi, değil mi? Ve Sodom ve Gomorra halkının yok olmasını İbrahim'e belirttiği zaman İbrahim Tanrı'ya dedi ki lütfen yok etme. Çünkü içinde Lut vardı. Yeğeni vardı.
Hı hı.
O düşündü ki halk, e, yeğeni de yok olacak. Ve İbrahim Tanrı'ya konuşmaya başladı. Yani elli kişi de bulursam mı yok edeceğim? Tanrı dedi ki yok, hayır. elli kişi varsa yok etmeyeceğim. Peki yirmi kişi, yine yok etmeyeceğim İbrahim.
On kişi.
E peki on kişi, yine yok etmeyeceğim İbrahim. Ama on kişi bile bulamadı. Ama Tanrı, aslında burada İbrahim'in istediği Lut'un ve ailesinin kurtulmasıydı.
Hı hı.
Ve Tanrı e, İbrahim Tanrı'yla pazarlık yaptı adeta.
Yani değil. Kutusuna tamam.
Ama bu nasıl gerçekleşti? Bu Tanrı'yla İletişim halinde kalarak gerçekleşti. Çünkü Tanrı konuşuyor ve İbrahim de Tanrı'nın konuştuğu, e, konuştuğuna cevap veriyor. Yani onunla ilişki içinde oluyor. Çünkü Tanrı en başından, dünyanın yaratılışından itibaren konuşmaya başladı. Peki biz ona e, cevap verecek miyiz? Onun söyledikleriyle e, onunla düzgün bir şekilde iletişime geçebilecek miyiz? Ve biz onunla konuşacak mıyız? İnsanlar bilirsiniz ki kendini tanıtmak istediği zaman, ifade etmek istediği zaman sözlü olarak, öyle değil mi? Konuşmaya gerek vardır. Eğer sen konuşmazsan kendini tanıtamazsın. Senin kim olduğunu bilemem. Hani bazen deriz ya, ya şu insan hiç iyi, çok sıcak değil, işte çok soğuk, konuşkan değil, suskun. Ama çok konuşkan biri olduğu zaman, aa ne kadar sıcak, ne kadar iyi, ne kadar cana yakın diyoruz değil mi? Ben örneğin mesela normal hayatta çok konuşan bir insan değilim. İnsanlarla çok çok çabuk ilişki kurabilecek değilim. Belki dışarıdan e, soğuk bile gözükebilirim. Belki sert bile gözükebilirim başkasına göre. Ama e, bazı insanlar vardır, çok konuşkandır ve çok sıcaktır. Bir anda insanlarla ilişki kurabilir. İşte Tanrı da böyle sevgili kardeşler. Tanrı o kadar sıcak ki en başından, dünyanın en başından, daha konuşmaya başladığı andan itibaren orada bekliyor ve hala konuşuyor. Gelin benimle konuşun diyor.
Hı hı.
Gelin beni dinleyin diyor. Gelin benimle iletişime girin. Peki biz ne yapmamız gerekiyor? Soğuk mu kalmamız gerekiyor? O soğuk insanlar gibi mi olmamız gerekiyor? Hayır. Konuşkan olacaksın. Her dileğini, her isteğini Tanrı'ya getireceksin. Çünkü Tanrı'nın sözü ne diyor? Benden her ne dilerseniz, benim isteğime uygun her ne dilerseniz ben sizi duyacağım ve size cevap vereceğim diyor.
Amin, amin.
Şimdi bugün baktığımız zaman Amos Tanrı'yla konuşmayı tercih etti. Ve ona gitti. Kalkıp da e, farklı bir güce gitmedi. Direkt Tanrı'nın kendisine söyledi. Bu senden uzak olsun. Ne olursun affet. Ne olursun bağışla. Ne olursun yapma. İbrahim aynı şekilde. Gidip Lut'a söyleyebilirdi ya da Sodom'a belirtebilirdi ama o ondan istedi. Çünkü biliyor ki güç onda. Biliyor ki sorunun bütün problem ancak ona getirirsem çözülecek. Hani bazen bizler de çalıştığımız iş yerinde gücümüzün yetmediği ya da yetkimizin olmadığı alanlarda gideriz bir üst müdüre ya da bir şefe iletiriz. Çünkü bizim sorumluluk alanımızda değil, bizim yetkimiz alanında değil. Ama eğer biz bu sorunu gidip o yetkili olan kişiye iletmezsek, sorunu çözebilecek olan kişiye iletmezsek, kendimizin yetkisi olmadığı halde, bilgisi olmadığı halde çözmeye kalkarsak ne olur sonucu? Sonucu iyi olmaz değil mi? Bugün başımıza herhangi bir problem geldiği zaman ya da bir dava olduğu zaman kendi kendimizi savunamıyoruz.
Ne yapıyoruz? Bizi savunması için bir avukat tutuyoruz. O bizim adımıza konuşuyor. Çünkü onun bilgisi, çünkü onun yetkisi var. Seni savunabilecek yetkisi var. İşte o yüzden bizler de sorunlarımızı ve isteklerimizi ve dileklerimizi Tanrı'nın önüne getirmeliyiz. Ama bu sadece istemek olmasın. Bu Tanrı'yla zaman geçirmek olsun. Çünkü Tanrı'nın istediği bu. Süreklilik. Bakın her şeye zaman bulabiliyoruz. Öyle değil mi? Her şeye zaman var. Kahve içmeye zaman var. Yemek yemeye zaman var. Uyumaya zaman var. Her şeye zaman var. Zamanımız yok diyemeyiz. Ya da yarın işte şu işim olduğu zaman ya da şuradan izin olduğu zaman ya da vardiyam değiştiği zaman o zaman fırsatım olacak. Hayır. Hiçbir zaman öyle bir fırsatın olmayacak. Hiçbir zaman öyle bir fırsat olmayacak. Çünkü o kadar zaman az ki belki hayatın saniyelerle. Çünkü bir nefessin. Hemen bir anda nefesin senden alınabilir. Bir anda e, o kurduğun planlar gerçekleşmeyebilir. O yüzden ne olursa olsun, zaman uygun olsun olmasın Tanrı ile konuşmayı asla bırakmayın.
Hı.
Tanrı ile iletişim halinde olmayı asla bırakmayın. Her konuda konuşun ama. Aklınıza gelebilecek her konuyu Tanrı'nın önüne getirebilirsiniz. İyi ya da sorunlu. Çünkü bazen sorunlu olan konuları da Tanrı'nın önüne getirmek, o sana çözüm yolu olarak bunu sana sunacaktır.
Amen.
Bunun sana bilgisini verecektir. Şöyle yap diyecektir. Yeter ki sen onunla konuşmayı dene. Ama konuşmak istemediğin zaman, kendin o sorunları çözmeye kalktığın zaman emin ol ki
Haleluya. Işığı.
o sorunların üstesinden gelemezsin sevgili kardeşler. O yüzden e, hangi konuda olursa olsun Tanrı'nın önüne sorunlarınızı getirin. Bakın bizler baba olduğumuz halde, öyle değil mi? Çocuklarımıza iyi şeyler vermeyi biliyoruz. Matta yedinci bölümde ne diyor? Diyor ki sizler insan olduğunuz halde çocuklarınıza iyi armağan vermesini biliyorsunuz. Hangi baba, hangi baba oğlu ondan bir şey ister de ona yılan verir diyor. Ona iyi armağanlar verirsin. Eğer siz de beni bir baba olarak kabul ederseniz ben de size iyi armağanlar vereceğim. Ama beni dinlemezseniz, sorunları başka yerde ararsanız emin olun sevgili kardeşler, hiçbir şekilde sorunlarınız çözülmeyecek. Bunun için her birimiz Tanrı'yla gerçek anlamda konuşmalıyız.
Çünkü konuştuğumuz andan itibaren Tanrı bizim sesimizi duyacak. Bakın Matta yedi yedi ve yedi dokuz on birinci ayetlere bakarsak, e, dileyin size verilecek, arayın bulacaksınız, kapıyı çalın size açılacaktır. Hanginiz kendisinden ekmek isteyen oğluna taş verir? Sizler kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza güzel armağanlar vermeyi biliyorsunuz. Göklerdeki babanızın kendisinden dileyenlere güzel armağanlar vereceği çok daha kesin değil mi?
Amen. Hı hı.
Diliyor musunuz Tanrı'dan? Arıyor musunuz? Ya da kapıyı çalıyor musunuz? Ne kadar kapıyı çalıyorsunuz? Şu ana kadar Tanrı'dan gerçek anlamda istediniz mi? Tanrı'nın isteğine uygun gerçekten de kararlı oldunuz mu? Tanrı kararlı olun diyor. İsteyin diyor. Benim kapımı çalın. Benimle sürekli konuşun.
Hı hı.
Çünkü bizler konuştuğumuz zaman emin olun Tanrı'dan vahiysel bilgelik de alacağız.
Evet.
Emin olun konu, duymaya başlayacağız. Bazen belki bize inanmayan, e, Hristiyan olmayan insanlar, gerçi Hristiyanların içerisinde de bir bölüm var.
Hı hı.
Ben Tanrı'dan duydum, ben Tanrı'dan, hadi ya nasıl duydum? Emin olun Tanrı'dan duyarsın.
Hı hı.
Tanrı insanlarla konuşur.
Evet.
Çünkü ne dedi? Ben gidiyorum ama size ruhumu göndereceğim.
Hmm, amin.
Benim söylediğim her şeyi size anlatacak.
Hı hı.
Size yardımcı olacak.
Hı hı.
Size konuşacak. Demek ki eğer Tanrı'yla gerçek ve doğru bir iletişim kurduğun andan itibaren Tanrı'nın ruhu senin içinde ve sana sürekli konuşmaya başlar.
Hı hı.
Seni yönlendirir. Nasıl konuşabilirim Tanrı'yla? Her şekilde konuşabilirsin. Problem yok. Şunu yapabilir miyim Tanrım? Bunu yapabilir miyim? Şöyle olabilir mi? Her konuda. Yani e, anlamadığın konularda bilgelik isteyebilirsin.
Hı
Problem yok. Ama yeter ki İbrahim'in yaptığı gibi ve Amos'un yaptığı gibi bunu yapabilirsin. Süleyman ilk zamanlar Tanrı'yla doğru bir ilişki içindeydi. Ne dedi? Tapınağı adarken, eğer sen burada olacaksan ben bunu yapacağım.
hı. Hı hı.
Ve Tanrı da onunla konuştu. Biliyorsunuz bebek bilgeliğini. Bir kadın getirdi.
Evet.
Bu benim oğlum, o benim oğlum. Tamam dedi.
Hı hı.
Ne yaptı? Orada Süleyman'ın bilgeliği neydi? Sevgili kardeşler. Kim Karar verdi? Tanrı'nın ruhu Süleyman'a konuştu. Bunu böyle yap dedi.
Amin.
Peki ondan sonraki yönetim sistemi ne oldu Süleyman'ın? Çöküş dönemi oldu. Çünkü artık Tanrı'yla konuşma ihtiyacı duymadı. Ne yaptı? Farklı ruhlara gitti.
Hı hı.
Farklı ruhlara danıştı. Saul'un hayatını incelerseniz aynı şekilde. Ama bizler Tanrı ile konuşmayı bırakmadığımız sürece, her konuyu onun önüne getirdiğimiz sürece, ona danıştığımız sürece Tanrı bizimle konuşacak. Ve bizi duyacak. Yeter ki biz kulaklarımızı dünyaya tıkayıp Rab'be doğru bir zaman ayırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Zamanım yok demeyin. Ne olursa olsun. Hiçbir zaman zamanınız yok olamaz. Özellikle kilise zamanı. Her ne varsa kilisenizin zamanı, Tanrı'nın zamanı sizden bir şey almak istiyorsa bu konuda uyanık olun.
Hı hı.
Evet, bazen canınız istemeyebilir, bazen yüreğiniz sıkılabilir. Biz de aynı şeyi yaşıyoruz. Ama Tanrı ile konuşuyorsun. Buraya geldiğin zaman Tanrı ile konuşmayı tercih ediyorsun.
Haleluya.
Burada sadece ilahi söylemiyoruz. Ya da birbirimizi görmeye gelmiyoruz. Burada Tanrı'nın tapınağını, Tanrı'nın bedenini oluşturuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla Tanrı'nın ruhu bizim üzerimize indiği andan itibaren, bizler Tanrı'nın tapınağını oluşturduğumuz andan itibaren aynı dili konuşuyoruz.
Haleluya.
Tanrı bize konuşuyor. Yüreğimize konuşuyor, zihnimize konuşuyor, ruhumuza konuşuyor, her şeyimize konuşuyor. İşte bunun bilincinde olarak biz bu toplantılara katılıyoruz.
Hı hı.
Ama bizi buradan ayırmak isteyen ya da Rabbin tapınağını oluşturmamıza izin vermeyen bir sürü engeller karşımıza çıkacaktır ve çıkmaya devam edecektir. Bugün burada olanlar şanslı. Çünkü Tanrı'nın tapınağını oluşturdu. Tanrı ile konuşmayı tercih etti. Ama gelemeyenler mutlaka bir mazeret vardır. Mutlaka vardır. Yani mazeret bitmez. İşim vardır. Yüreğim kırılmıştır. Ya da ben uzaktan da oluşturuyorum zaten, gerek yok diyebilir.
Yok. İnternet aracılığıyla.
Ama ama öyle olmuyor maalesef. Öyle olmuyor. Ee, işte bu mazeretler dünyasal ve iblisin bizim önümüze çıkardığı.
Hı hı.
Tanrı kendisine zaman ayırmamızı istiyor. Onunla derin bir ilişki içinde olmamızı istiyor.
Amin.
Onunla konuşmamızı istiyor sevgili kardeşler.
Hı
Çünkü bu zorlu süreçten Rab'le konuşarak çıkabiliriz.
hı. Hı.
O yüzden asla Tanrı ile konuşmayı, e, konuşmamayı Bırakmayın. Onunla konuşun. O size ne yapmanız gerektiği konusunda yön verecektir. Amin. Şimdi hep birlikte ayağa